It's all about humanity. About humanity. About
Arkadaşlar, hepinize merhabalar, hoş geldiniz kanalıma. Bugün sizlerle birlikte Huawei MediPad T5 tabletin PUBG testini yapıyoruz yine. Şöyle göstereyim arkadaşlar grafikleri de. GFX yaptığım için bozulmuş olabilir buralar. Hatta yapalım şöyle. 60 FPS testini yapalım. GFX açılmış şekilde testini yapacağız. Şöyle kontrol ayarlarıma da bir bakmak istiyorum. Hiçbir sıkıntısı yok. Tamam. Cihazın alacağı maksimum FPS'sini aldıracağız biz cihaza. Serüven böcek kapatalım. Şunu da kapatalım. Tabletimiz jiroskop desteklemiyor. Şöyle 103 aldım. Şunu bakın, jiroskop yok arkadaşlar. Mevcut cihaz bu özelliği desteklemiyor. Bir kişi atlıyor. Bakın, gördüğünüz gibi render sıkıntısı. Bakın, adamı göremiyorum şu an. Hiç sıkmayayım, mermi harcamayayım ya. Göremiyorum arkadaşlar. Ya ister inanın <clears throat> ister inanmayın, gerçekten cihaz full parlaklıkta oynayınca öyle bir kasıyor ki. Ve ayrıca şu an ben biraz daha internetin çektiği bir odaya geldim. Ne 60 ping oldu, internete daha yakın ama okey. Sıkıntı yok. Şu tabancayı bir atalım. Çanta nerede ya? Evet, sıkıntılardayız arkadaşlar. Biraz sıkıntılara girdik. Hop. Botmuş Allah'tan. Şunu alayım hemen. Bir adet gerçek adamcık atlamıştı. Onu da öldürdük. Daha ne kadar kötü oynayabilirim acaba? Tamam. Artık şu kontrolleri bir tık ayarlayabilirim diye düşünüyordum. Okey. Şunu yapacağım arkadaşlar. Şu dürbünlerden de. Şuranın siyah olması lazım. Siyahsa daha çok headshot attırır. Bakın, bunu her zaman uygulamaya çalışın arkadaşlar. Bunun siyahını kullanırsanız bu dürbünün <clears throat> hepsi daha fazla headshot attırır. Bu arada gece saat bir 4 saniye boyunca falan 5.5 büyüklüğünde bir deprem oldu İzmir'de. Ben ona uyandım. Ve gerçekten uykum yok. Uykum yok diyorum, pardon. Uykum çok var. Biraz konuşmalarda hata mata olabilir. Kusura bakmayın. Ben artık uyuyamıyorum arkadaşlar. Depremden dolayı.
Uyuyamadım. <clears throat> Neyse, sıkıntı yok. Bunları burada bahsetmeye gerek yok. Biz oyunumuza bakalım. Şimdi teste gelirsek Sale'de gelelim. Cihazı kimler almalı? Cihazı derse girmek isteyen arkadaşlarımız, kardeşlerimiz derslerine girmek için kullansınlar. O kadar kötü bir tablet değil derse girmek için. Ama eğer benim gibi oyun için aldıysanız, benim gibi salaklık edip bu cihazı alıp para biriktirmemeyi seçerseniz, yani para biriktirmezseniz kısacası, sizleri büyük sıkıntılar bekliyor arkadaşlar. Çünkü tablet ilk 3 aydan sonra kullanın paşa paşa kardeşim, kullan ilk 3 ay, kullan, hiç kasmıyor de. Tamam kullan, hadi bakalım sen 3 ay sonra oyna bir. 3 ayda bir normal sıfırdan başlayan PUBG oyuncusu bir hangi lige ulaşır? Bir platin elmas olur galiba. Hadi bakalım platin elmasa karşısında bir 60 FPS adam gelsin, sıçsın bir şunun ağzına. Hadi bakalım ne oluyor? Sen bakalım hadi benim gibi tek başına As 3 yıldıza 4 KD ile çıkabiliyor musun? Hadi bakalım bir dene. Dene. Bak çok zor bir şey değil. Alırsın yaparsın. Deneyin arkadaşlar. 25 FPS'de benim gibi tek başınıza As 3 ligine yıldız da tek kastım. 4.5 KD ile one man squad şekilde çıkabilecekler azdır. Bakın yanlış anlamayın. Kendimi övmüyorum. Ama gerçekten zor. Herkesin yapabileceği bir şey değil bu. Eğer biraz daha bu işi kolaylaştırmak istiyorsanız, biraz daha PUBG Mobile oynamanızı kolaylaştırmak istiyorsanız, benim size önerim paranızı biriktirin. Bu cihazı hiç almayın. Hiçbir şekilde önermiyorum arkadaşlar cihazı. Bu arada kulaklığım da yok. Ayrıca bir tane de güzel kulaklık almayı düşünüyorum 250-300 liraya. Bir JBL galiba markası, tam hatırlamıyorum. <clears throat> Abi niye bu kadar ping çıktı? Bakın ping'e. Biraz fazla. Okey. Platin 4 ligindeyim. Ama bot geliyor. O kastı. Uaz geliyor galiba.
Çok kastı ya. Niye böyle oldu? <clears throat> Şarjımıza bakalım, 32. Ya öyle diyeyim arkadaşlar. 32 şarjda oynuyorum. Şarjı 100 olduğunda da 2-3 FPS'lik bir oynama olur, öyle diyeyim size. O da pek fark etmez yani. Artık çıkayım. Son bombayı da atayım. Tamam, çıkalım artık. Ölebilirim şu an ama umurumda değil ya. Bu pingden ölürüm. Ping'e bakın. Gerçekten cihazın kasmasını ben artık söylemek bile istemiyorum. Görüyorsunuz arkadaşlar. Görüyorsunuz. Hop Omet. Yat aşağı bro. Nereden UMP sıktığını tabii ki de duydum. Ona da bakarız. Hop Omet Bey. Aman aman. Bunlar ne loot'tur yok. Nerede bu ya? Karşıya da şuradan. Bir el bombası yok, şansa bak ya. Üstte. <clears throat> Orada o kasma olmasa var ya, ben bu adamı 40 kere öldürmüştüm. Mesela. Her türlü öldürürdüm. Orada mesela şu an orada yaptım arkadaşlar. O kadar riskli bir şeydi ki ve ben gerçekten büyük bir hata yaptım orada. Prefire'la başlamadım. Benim yaptığım aşırı büyük bir hataydı arkadaşlar. Biraz kötü oynadım. Bu videoyu atacağım. Neyse. O kadar da kötü oynamadım diye düşünüyorum. Ya size elimden geldiğince iyi gameplayler sunmak istiyorum. Çalışıyorum bunun için. Bundan sonra da öyle yapacağım. Her gün düzenli video atmaya çalışacağım. Merak etmeyin. Videoyu beğendiyseniz beğenme tuşuna basabilirsiniz. Neyse arkadaşlar. Bugünlük bu kadardı. Hesabımın arkadaşlar yani ne kadar iyi kıyafetiniz olursa olsun vallahi gerçekten hiç kıyafetim olmasaydı benim, ben 60 FPS'de oynasaydım oyun mesela. Full 60 FPS, oyun 60 FPS ile başlasaydım. Keşke böyle Victor'u bile alamasaydım. Victor'a ne kadar güzel kıyafet. Victor'a buz diyarı gözüyle bakabilseydim. Ama 60 FPS oynasaydım. Yani eşyanın hiçbir önemi yok arkadaşlar. Eşyanın hiçbir önemi yok. Ne kadar iyi eşyanız olursa olsun, sizin cihazınız iyi olmadıktan sonra bir bok ifade etmiyor. Neyse, kendinize çok çok iyi bakın. Hoşçakalın. Görüşürüz arkadaşlar.